SARMS kullanımından önce ve kullanımından sonraki kan tahlillerime bakacağız. RAD140, Mk677 ve YK11'in birlikte kullanımından sonraki kan değerlerimdir bunlar. Karaciğer enzimleriyle başlayalım. Kullanmadan önceki değerlerim AST 15, ALT 15. Kullandıktan sonraki değerlerim ALT 22, AST 27. Yani hiçbir fark yok. Bu çok ufak bir oynama. Sağlık değerlerinin aralığında, normal değerlerde. Tiroid hormonları normal. T3 ve T4. Kullanmadan önce 3.43, 1.08. Kullandıktan sonra bakalım. Yine normal değerlerde 2.6 ve 1.07. Burada kolesterole bakalım. Genelde en çok kolesterolde sorun yaşıyorlar. HDL kolesterol 48, LDL 99. 48'e 99. Kullandıktan sonrakine bakalım. HDL 50, LDL 109. Hiçbir fark yok. Ufak bir oynama. Bunun da bir etkisi olmaz zaten. Başka ne var? Böbreklerden kreatinin ve ürik asit. Kreatinin 1.1 bu kullandıktan sonra. Ürik asit 7. Kullanmadan önce de 0.9 ve 5.1 gayet doğal, gayet normal. Hiçbir sıkıntı yok. Evet, burada neye bakacağız? Burada pek bir şey yok. Albümin var, globulin var. Bunlar gayet normal. Testosterona bakalım kullanmadan önce. Burada. Kullanmadan önce total testosteronum 18.54. Kullandıktan sonrakine bakalım. Kullandıktan sonra da 17.83. Gayet normal. Doğal bir aralık bu da. LH ve FSH'e bakalım. Bunlar da çok önemli. Hatta en önemlileri. LH 5.58. Kullandıktan sonra 1.98. Evet, en çok düşüş burada var. Ama bu değer aralığı bile sağlık değerlerinin aralığında, yani herhangi bir sağlık problemi oluşturacak şekilde değil. Ama düşüş yaşanmış. Biraz da sert bir düşüş olmuş ama sistem açık. FSH 4.85, FSH 3.47. Yani bu değer aralığı dediğim gibi pek bir şey ifade etmiyor ama düşüş çok. Nereden düşmüş ona da bakalım. 5.58'den 1.98'e düşmüş ama sistem açık. Kapatmamış tamamen. Bu da zaten SARMS'ta beklediğimiz bir şey. Burada da ekstrem bir beklenmeyen hiçbir şey yok.
Evet, kan değerlerini inceledik. Ben size tecrübelerimi anlatacağım, kullandığım dönemdeki tecrübelerimi. Özellikle ben Mk677, RAD140 ve YK11'i üçünü aynı anda kullanmıştım. Bu sebeple üçünü daha fazla kullandığınız zaman yan etkinin de olma olasılığı o kadar yüksektir ama buna rağmen kan değerlerim görmüş olduğunuz gibi normal aralıklarda kaldı. Kısa dönem kullandım, bir de bir ay boyunca kullandım. Bu konuda ilaçlar birinci haftanın sonunda ciddi derecede pink yapar ve ikinci haftada ciddi derecede güç artışı hissedersiniz. Bunu kaldırdığınız ağırlıklarda hissedersiniz.
Hatta şunu da söyleyeyim, o zamana kadar kaldırdığınızın da üstünde ağırlıklar girmeye başlayacaksınız. Bu gayet nettir yani. MK677'nin özellikle iştah açma özelliği beni çok yoran tarafı oydu. İki öğünüm yanıma taşırdım ve bir öğünde hepsini tüketirdim. Bu konuda dikkatli olun, az yiyin çünkü çok fazla yediğiniz zaman kan şekeriniz yükseliyor ve bir anda düşüyor. Ben sürekli baygınlık geçiriyordum. Böyle halsizleşiyorsunuz çünkü çok fazla yediğiniz için. Bu konuda dikkat edin çünkü dikkat edemeyebilirsiniz. Mideniz doyduğunu veyahut da siz doyduğunuzu anlamıyorsunuz. Sanki içeride bir şey kazınıyor gibi. Bu konuda cidden güzel, özellikle kilo almak isteyenler için, ama tabii ki de her zaman ölçülü gitmeye çalışın. Bu çok önemli. Dediğim gibi ikinci haftada çok ciddi size güç verecek ve en güzel yanı şuydu. İdmanda aldığım pump ertesi gün devam ediyordu. Adalem sert ve doluydu. Yediğim yemeklerin ilk defa bir işe yaradığını hissediyordum. Adeta yediğim her şey adaleme gidiyordu, taşınıyordu. Bu konuda çok iyiydi. Dediğim gibi idman yapmadığınız günlerde bile adeleniz sımsıkı ve vücudunuz gayet gergin ve sert oluyorsunuz. Bu güç artışlarınız ağırlıklara yansıdığı gibi aynadaki görüntünüze de yansıyacaktır. Adele koymak için bence bir ay yetersiz. Bence 2-3 ay kullanmanız gerekir. Özellikle kalıcı bir şeyler olsun istiyorsanız. Ama steroidler gibi sert bir düşüş yaşamazsınız bıraktıktan sonra. Güç kaybınız mutlaka olur ama almış olduğunuz kilo ve yapmış olduğunuz adele sizde kalacaktır. Bu steroidlerdeki gibi sert bir düşüş beklemeyin. Yani steroidlerde yükseliş çok fazladır, düşüş de aynı orantılıdır. Ama SARMS'larda bu öyle değildir. SARMS'larda böyle yükseldiysen şöyle falan düşersin. Beslenmene dikkat ettiğin sürece çok ciddi problem yaşamazsın düşüş konusunda. Özellikle libido problemi soran çok oluyor. Arkadaşlar kullandığım dönemde de bıraktıktan sonraki dönemde de hiçbir libido problemi olmadı. Zaten bunu kullanacağınız bir ay, 2 ay, 3 ay deneyimlemek isteyen arkadaşlar mesela bir ay kullanmak istiyor. Ya hiçbir sorunu yaşamazsın bu konuda libido ile alakalı. Yani büyük ihtimalle steroidde de yaşamayacaksın bir ay kullandığında. Yani yaşayan da var, yaşamayan da var ama çoğunluk yaşamaz bunu. Bu şekilde. Başka eklemek istediğim bir şey var mı? Eklemek istediğim bir şey yok. Sizin kafanıza takılan bir şey varsa bana sorun. Ben mesaj yoluyla size cevaplarım.